İptal serisine devam ediyoruz. Burada bir çember verilmiş. E, alfa açısı için yeni bir formül verilmiş. Bunu şimdi iptal edelim. Şimdi bir örnek üzerinde gösterelim. Burada B D yayı seksen dereceymiş. O zaman biz burada A'dan B'ye bir kiriş atarsak burası tabii ki kırk derece olur. Şimdi burada şu yayın otuz derece olduğu verilmişti bize. O zaman burası on beş derece olur. on beş ile alfanın toplamı kırk olur. Biliyorsunuz ki iki iç açının toplamı bir dış açıydı. Buradan on beş öbür tarafa gider. Alfa tabii ki yirmi beş derecedir. Bir örnek daha yapalım. Şimdi burada A B yayı yüz dört derece verilmiş. C D yayı kırk derece denmiş. A E B açısı kaç derecedir? Şimdi biz istersek A D'yi birleştiririz, istersek B C'yi birleştiririz. Fark etmiyor. Şimdi burada yüz dördün yarısı elli iki, kırkın yarısı yirmi. Üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıydı, hatırlayın. Alfa artı yirmi, burada E açısı da B açısının toplamı elli iki olmalı. Bu durumda alfa tabii ki otuz iki derece olur.